İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Kültür sanat gündeminden notlarla karşınızdayız.
otuzuncu Adana Altın Koza Film Festivali'nde onur ödülleri sahiplerini buldu. Aralarında Game of Thrones'un yazarının da olduğu yirmiye yakın yazar, yapay zeka araştırma şirketine dava açtı. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Pazar günü Çankaya Köşkü'nün mutfağında yaşananları konu alan Son Akşam Yemeği filminin oyuncuları N T V'ye konuştu.
Ve yedinci sanatla başlayalım. Biliyorsunuz Adana'nın sinemayla her zaman özel bir ilişkisi oldu. Bu ilişkinin en uzun soluklu armağanlarından otuzuncu Adana Altın Koza Film Festivali sürüyor. Festival kapsamında düzenlenen özel gecede onur ödülleri sahiplerini buldu. Ödüller Perran Kutman ve Cihan Ünal'a verildi.
Koza Film Festivali'nin Onur Ödülleri törenine hoş geldiniz.
otuzuncu Adana Altın Koza Film Festivali tüm hızıyla sürüyor. Festival kapsamında düzenlenen özel gecede Perran Kutman ve Cihan Ünal'a onur ödülü takdim edildi.
Bilip bilmeden siz benim arabamı parçaladınız hanımefendi. O benim arabam sileceğinden tekerleğine kadar beş kuruş kimsenin hakkı geçmemiştir.
Kutman'ın Hayat Bilgisi ve Deli Saraylı gibi dizilerde birlikte çalıştığı senarist Gani Müjde'nin sunduğu gecede sanatçı ödülünü Halil Ergün'ün elinden aldı.
Çok teşekkür ediyorum. Adana'nın insanı böyledir. Pamuk gibi temiz, saf, pırıl pırıl ama aynı zamanda kozası gibi korunaklı, savunan güzel insandır.
Ödül töreni Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası'nın Türk ve Dünya sinemasından film müziklerinin yer aldığı konseriyle sona erdi.
Festivalin yeni gününde ise ulusal yarışma filmlerinden Kıyıda, Annesinin Kuzusu ve Ceylin filmlerinin gösterimleri yönetmen ve oyuncularının katılımlarıyla gerçekleştirildi.
Belki şimdi artık doğuda fazla yaşanmıyor ama emin olun bu gerçek hala var.
On yıllardır hem tiyatro sahnelerinin hem de Büyülü Fener'in birbirinden kıskandığı iki usta sanatçımızı tebrik ediyoruz. Sinemayla devam edelim. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Pazar günü Çankaya Köşkü'nün mutfağında yaşananlar beyaz perdeye taşınıyor. Çekimleri süren Son Akşam Yemeği isimli filmde Onur Tuna, Pelin Akil, Necip Memili gibi isimler rol alıyor.
Takvimler yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Pazar tarihini gösteriyor. Çankaya Köşkü'nün üst katında yeni bir yönetim şekline, yani Cumhuriyete geçiş tartışılıyor. Peki alt katta bulunan mutfak çalışanları o tarihi günün öncesinde neler yaşıyor? Levent Onan'ın yönettiği, Ayla Hacıoğulları ve Vilmer Özçınar'ın senaryosunu yazdığı Son Akşam Yemeği, bir asırlık Cumhuriyetimizin kuruluş öyküsünü bu kez Çankaya Köşkü'nün mutfak çalışanlarının gözünden anlatıyor. Çekimleri süren filmde Onur Tuna, Mustafa Kemal Paşa'yı, Pelin Akil ise Latife Hanım'ı canlandırıyor.
Çocukluğumuzdan beri Mustafa Kemal Atatürk'le büyüdük. Yani hem ailem eğitimci bir aileden geliyorum ve Mustafa Kemal Atatürk bizim için çok önemliydi. Babamın kitaplığı yakın Türkiye tarihini anlatan, Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatan çok fazla kitapla doluydu. Dolayısıyla Atatürk'ün de söylediği gibi yani onu görmemizden ziyade onun ideolojilerini anlamamız gerçekten çok daha önemli. Çocuk yaştan beri bunu anlayabildiğimi düşünüyorum.
Ben Latife Hanım'ı oynuyorum. Atatürk'ün iki buçuk yıl evli kaldığı, resmi evlilik yaptığı tek eşi ve onun yanında olan, ona yardım eden, ona destek olan, ona fikirlerini hiçbir şekilde sakınmadan söyleyen, sürekli Latife ile ilgilendim yani ve onu çok sevdim. Yani inanılmaz bir bağ kurdum. Şu an ağlayabilirim. Ve onun aşkı, onun kadın olarak mücadeleci yaklaşımları, fikirlerini, kadınsal hakların, kadınların özgürleşmesiyle alakalı fikirlerini hiç sakınmadan söylemesi ve bütün bunlar, bütün bu süreçte Atatürk'ün yanında olması beni çok etkiledi.
Necip Memili ve Aslı Tandoğan gibi isimlerin de rol aldığı film yirmi yedi Ekim'de vizyonda olacak.
Cumhuriyet duygusunun İlk halka arz edileceği, hayata geçirileceği, artık e, Türk insanının Türkiye Cumhuriyeti olma yolundaki e, ilk adımın atılacağı günün bir gece öncesini anlatıyor hikaye ve ben Çankaya Köşkü'nün baş aşçısını oynuyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yılında sinemalardayız. Sizleri de bekleriz efendim.
Belli ki Son Akşam Yemeği Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl heyecanına lezzetli bir perspektif getirecek. Sinemada hız kesmiyoruz. Roman uyarlamalarının her zaman özel bir yeri olmuştur. Okuyucular için de kendi hayal güçleriyle yönetmenin imgeleme arasındaki benzerlik ve farklılıkları gözden geçirme olanağı sunarlar. İşte bu kulvarda yeni bir film görücüye çıkıyor. Yönetmen Ahmet Sönmez, Mustafa Kutlu tarafından yazılan Yıldız Tozu isimli romanı beyaz perdeye uyarladı. Film Cuma sinemalarda olacak.
Her şey bin dokuz yüz seksen iki senesinin yaz tatilinde yaşandı. Sıcak bir yaz ayı, günlerden perşembeydi.
Mustafa Kutlu'nun her yaştan çocuğa notuyla kaleme aldığı Yıldız Tozu isimli romanı Ahmet Sönmez'in rejisiyle beyaz perdeye uyarlandı.
Su olsun. Yaşasın. Benim de yıldızım var artık.
Bu benim oğlumun altı yaşında bu kitabı ilk okuduğunda, onu aldığımda bunu film yapar mısın demişti. Bu hikaye biraz böyle başladı. Hikayenin kendisi, yazarı da hikayeyi Erzincan'da orada hayal ettiği için yazarken ben de bu hikayeyi hikayecinin, yazarın kendi atmosferinde, onu hayal ettiği atmosferde çekmenin daha iyi olacağını düşünerek gittik Kemaliye'ye. bin dokuz yüz seksenleri canlandırdık biz hikayemizde.
Aile ilişkilerinin ve kardeşlik bağının önemini anlatan filmde Toprak Can Adıgüzel, Türkü Turan, Serdar Özer ve Açelya Devrim Yılan gibi isimler rol alıyor.
Benim oynadığım e, rol Gülce böyle çok e, hem naif hem çok güçlü bir karakter. Aslında çok kırılgan görünüyor ama bakışlarından ne kadar güçlü olduğunu anlayabiliyorsunuz. Her şey böyle biraz iç içe geçmiş bir karakter.
Benim karakterim Feridun. Ee, çocukların dayısını oynuyorum ben, iki kardeşin dayısını. Gülce'ye olan aşkından dolayı yıllar önce işte köyü bırakıp gitmiş Almanya'ya. Sonra yedi yıl sonra ansızın geliyor.
Biraz da teknoloji ve sanat arasındaki ilişkiyi irdeleyelim. Teknoloji sanat için yepyeni alanlar açsa da sanatsal üretimde emeği geçenlerin tadını kaçırabiliyor. Aralarında Game of Thrones'un yazarının da olduğu yirmiye yakın yazar, yapay zeka araştırma şirketine dava açtı. Nedeni ve ayrıntıları haberde.
Yapay zeka, sanat üretiminde iyiden iyiye boy göstermeye devam ediyor. Hollywood'daki yazarların işlerimiz elimizden alınacak endişesiyle greve gitmesi bu bilgiyi doğrular nitelikte. Yapay zeka sadece sinema, dizi ve müzik sanatlarının alanına girmiyor. Özellikle telif hakları sorunu edebiyatta da kendini gösteriyor. Bu durum Game of Thrones'un yazarının da içinde bulunduğu on yedi yazarın yapay zeka şirketi OpenAI'ya dava açmasına neden oldu. Amerika'nın en eski ve en büyük yazar meslek örgütü Authors Guild tarafından açılan davada gerekçe ise kitlesel ölçekte sistematik hırsızlık. Yazarlar, OpenAI'ın ChatGPT adlı programının telif haklarını açıkça ihlal ettiğini iddia ediyor. Authors Guild C E O'su Mary Rasenberger, yapay zeka karşısında edebi kültürün ve yazarların eserleri üzerindeki kontrolünün korunması gerektiğini vurguluyor. Geçtiğimiz hafta on bin yazar imzaladıkları bir açık mektup aracılığıyla OpenAI, Meta ve Google'a yapay zeka modellerinde kullanılan içeriklerde yazarlardan izin alma, atıfta bulunma ve adil bir şekilde ödeme yapma çağrısında bulunmuştu.
Hazır teknolojiye odaklanmışken biraz da fotoğraf ve video diyelim ve yeniden Adana'ya uzanalım. Çalışmalarını Adana ve Londra'da sürdüren Mustafa Boğa'nın yeni sergisi Havuzdaki Ilık Yeri Aramak sanatseverlerle buluştu. Sergi, sanatçının kendi arşivinde yer alan fotoğrafları nakışlayarak yaptığı eserlerle son otuz beş kırk yılın arşiv çalışmalarını kapsayan videolardan oluşuyor. Katalog metnini Hüseyin Gökçe'nin kaleme aldığı sergi yirmi yedi Ekim'e kadar Adana Kun Art Space'te izlenebilir. Efsanevi İngiliz müzik grubu Beatles'a ait yayınlanmamış şarkılar, prova kayıtları ve röportajlarının yer aldığı kasetler internet üzerinden açık artırmaya sunuldu. James Cameron imzalı kült film Terminator bilim insanlarına ilham oldu. bin dokuz yüz seksen dört tarihli düşük bütçeli kült film The Toxic Avenger yıllar sonra yıldızlarla dolu bir oyuncu kadrosuyla yeniden çekiliyor. Ayrıntılar haber turunda.
Efsanevi İngiliz müzik grubu Beatles'a ait yayınlanmamış şarkılar, prova kayıtları ve röportajlarının yer aldığı kasetler internet üzerinden açık artırmaya sunuldu.
Müzayede evi Gotta Have Rock'n'Roll'un internet sitesinde açılan ilanda altı kaset üç yüz bin dolardan açık artırmaya çıkarıldı. Kasetlerde grubun bin dokuz yüz altmış yedide yayınlanan Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band adlı albüm kayıtlarında stüdyo dışından gelen hayvan sesleri, Paul McCartney'in farklı vokal denemeleri, George Harrison'ın Jimmy Page ile While My Guitar Gently Weeps şarkısını farklı versiyonda çalma denemeleri ve John Lennon'la yapılmış kırk beş dakikalık röportaj yer alıyor. Satıştan beş yüz bin dolar gelir elde edilmesi bekleniyor. James Cameron imzalı kült film Terminator bilim insanlarına ilham verdi. New Scientist'in haberine göre iki araştırmacı mantar türlerinden yararlanarak robotlar için deri üretti.
In the twenty-first century, a weapon will be invented like no other.
bin dokuz yüz seksen dört tarihli filmden ilhamla üretilen ciltlerin çeşitli uyaranları algılayabildiği, biyolojik olarak parçalanabildiği ve sürdürülebilir bir yapıya sahip olduğu açıklandı.
This weapon will be powerful, versatile, and indestructible. It can't be reasoned with. No pity, no remorse, no pain, no fear. It will have only one purpose: to return to the present.
Had a horrifying accident and fell into a vat of nuclear waste, transforming little Melvin deformed creature of superhuman size and strength.
bin dokuz yüz seksen dört tarihli düşük bütçeli kült film The Toxic Avenger, yıllar sonra yıldızlarla dolu bir oyuncu kadrosuyla yeniden çekiliyor.
Chernobyl until the Toxic Avenger ripped them apart.
Yeniden çevrimin oyuncu kadrosunda Peter Dinklage, Elijah Wood, Kevin Bacon, Taylour Paige ve Jacob Tremblay gibi isimler yer alıyor.
Leaps small cars in a single bound. He crushes drugs.
Film, zehirli atık çukuruna düştükten sonra bir canavara dönüşen ve kendine haksızlık eden herkesten intikam almak için yola çıkan bir temizlik görevlisinin hikayesini konu alıyor.
Smashes hit and run drivers for incredible explosions.
Sinema dedik ve demeye devam ediyoruz. Haftanın vizyon filmlerinden derlediğimiz bir seçki var sırada.
Time for music.
Aksiyon türünün ünlü isimlerini buluşturan Cehennem Melekleri serisinin dördüncü filmi, açık denizde bulunan bir nükleer füze gemisinin ele geçirilmesi sonucu başlatılan operasyonu konu alıyor.
Scott Waugh imzalı filmde Sylvester Stallone, Jason Statham, fifty Cent, Andy Garcia ve Megan Fox gibi isimler rol alıyor.
Now that's what I'm talking about. Enjoy the show!
Gerilim ve bilim kurgu türündeki büyük felaket asit yağmuru, sıcak hava dalgasının ardından beliren bir bulutun geçtiği yerleri asit yağmuruna tutması sonrası yaşananları anlatıyor.
Faut qu'on trouve une maison.
Just Philippot'un yönettiği filmde Guillaume Canet, Laetitia Dosch ve Patience Münchenbach rol alıyor.
Faut que tu me fasses confiance maintenant.
Anne, benimle yüzecek mi?
İdil Akkuş'la Ekin İlkbağ'ın yönetmen koltuğunu paylaştığı düet belgesel türünde. Belgesel, senkronize yüzücüler Defne Bakırcı ile Mısra Gündeş'in antrenörlerinin federasyondan alınması ve pandemi nedeniyle iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarına hazırlanırken yaşadıkları zorlukları merkezine alıyor.
Ben ona dayanıyordum, o bana dayanıyor. Birlikte gidiyorduk. Şimdi o giderse ben düşer miyim? Ondan emin değilim.
Beni en büyük etkide mutsuz eden tek şeyin yaptığım spor olduğunu fark ediyorum.
Sinemaya doyduysak biraz da edebiyat diyelim. Raflarda yerlerini alan kitaplardan sizin için seçtiklerimiz var sırada.
Ödüllü yazar Hakan Günday'ın yeni kitabı Ders, raflardaki yerini aldı. Kitap, Günday'ın Kinyas ve Kayra'dan bugüne çeşitli mecralarda yayımlanmış yazıları ve öykülerinden oluşuyor. Tayfun Hancılar ikinci kitabı Doktor'dan Az Kullanılmış'ı yayımladı. Hancılar kitabında insana, hayata ve ilişkilere dair birçok konuya mizahi bir bakış atıyor. Avustralyalı yazar Helen Garner'ın özleyen, kavga eden, mektup yazan, dertleşen, kuşak çatışması yaşayan insanları kaleme aldığı kitabı Benim Katı Yüreğim, Darmin Hacıbegoviç'in çevirisiyle okuyucuyla buluştu. Kısa öykülerden oluşan kitapta Garner, anne babasını ziyarete gelen bir genç kadın, meraklı bir kız çocuğu, uzun yıllar boyunca görüşmemiş iki eski dost gibi karakterler üzerinden okurlarını yolculuğa çıkarıyor.
Ve edebiyatla kapatalım. Artık bir cuma klasiği haline gelen Selahattin Yusuf'la En Kitaplık'la bu haftanın konusu. Şöyle bir yüz elli yıl geriye gidelim, bin sekiz yüz elli yediye gidelim. Fransız edebiyatının çok önemli eserlerinden Gustave Flaubert'in Madame Bovary'si. Sözü Selahattin Yusuf'a bırakıyoruz ve size veda ediyoruz. Yeni haftada görüşmek üzere.
En kitaplıkta bugün bin sekiz yüzlü yıllara uzanıyoruz. Madame Bovary ve Gustave Flaubert'le, yazar Selahattin Yusuf'la beraber edebiyat dünyasının bu ölümsüz klasiğini konuşacağız. Ee, Gustave Flaubert için pek çok şey söylenebilir ama bulunduğu çağa herhalde çok büyük bir yön kazandırmış bir yazar diyebilir miyiz?
Evet, evet. Ee, yani hemen başta söyleyeyim, talihsizliği şu, bin sekiz yüz elli altı galiba Madame Bovary'nin yayınlanma tarihi. Ee, bu kitaptan sonra büyük Rus çıkışı başlayacaktır. O yüzden biraz gölgede kalmış. Yani çok büyük bir iddia e, Madame Bovary. E, ama Fransız romanı buradan e, böyle yavaş yavaş yükselmekte olan bir şey, doğru. Ama Rus romanı diye bir şey bir yanardağ gibi patlayacağı için bütün dünyada tabii o şanssızlığı yaşamış. Madame Bovary çok ilginç bir e, roman. Bir kere bir kavram icat etmiş. Sosyolojik bir kavram, psikososyal bir kavram belki. Bovarizm. Bovarizm histerik kadın demek.
Evet.
Çok basit ve kaba tabirle.
Psikolojide bir sendrom adı olarak yer etmiş kendine.
Evet, evet, alışveriş sendromu, efendim, görünme sendromu, aşk e, ama ayran gönüllü aşk sendromu filan, bütün bunları anlatıyor. Aslında modern kadının inşaı şeyde başlıyor edebiyatta, Madame Bovary ile başlıyor. Malum bilirsin işte şeyleri, alışveriş için bir, bir sürü şeyden fedakarlık yapar. Toplumsal değerlerden fedakarlık yapar aşk için. Alışveriş için bir sürü şeyden fedakarlık yapar, ilişkilerinden fedakarlık yapar. Giderek yalnızlaşır, böyle bir salınım içine girer, kimliksizleşir filan. Aslında bütün bunların anlattığı şey karakteristik olarak diğer büyük Fransız yazar Charles Baudelaire'in, ki yani modern tabirinin kurucusu sayılır Baudelaire. Modern kelimesinin kavramının kurucusu sayılır ve modern eşiğinin yazarıdır aynı zamanda. Bence bunu romanda dönemi çok iyi anlatması bakımından tekrarlayan Gustave Flaubert olsa gerek ve Madame Bovary romanı olsa gerek.
Ee, üzerine çok tez yazılmış. Bir kere e, mimari olarak kusursuz kabul edilir Madame Bovary. Ben bir romancı olarak çok anlamadım ne, niye böyle söyleniyor. Tabii Türkçeden okudum ben. Fransızca değil.
Hı hı.
Ama yani neden kusursuz bir yapısı var bu romanın bilmiyorum. Sonra ortaya çıkan bir sürü kusursuz tırnak içinde e, eserler var, romanlar var. Tabii e, yeni gelmekte olanı epey bir süre önceden tespit etmesi bakımından çok önemli gerçekten Madame Bovary. Çünkü Madame Bovary'den sonra artık çoğu kadın o Fransız e, endüstri ve şehirleşme süreçleri boyunca Emma gibi olacaktır genç kızlar yani. Değil mi?
Evet.
Alışveriş için, yüksek e, mevkide birisiyle evlenmek için, efendim iyi yaşamak, konforlu yaşamak için bunların hepsini kafasında sorunsallaştıran ve hayatın amacı haline getiren. Oysa ondan önce aristokrasi vardı, asillik vardı, zarafet vardı, bilgi vardı, görgü vardı, bütün bunların gelenekleri vardı filan ve kadınların başka amaçları da vardı yani. Ama Madame Bovary bunların hepsini sanki bir anda geride bırakmış, bir şey, bir serseri mayın gibi toplumun içinde dolaşmaya başlamış bir karakter. Bu karakteri tespit etmesi bakımından Gustave Flaubert bence büyük bir iş yapmış oluyor. Özellikle Batı tipi toplumlarda, sanayi toplumlarında kadın karakterinin patolojisini çok önceden, yani neredeyse sismik bir olayı önceden haber veren bir şeyle e, serimliyor.
Kesinlikle öyle. Ee, Madame Bovary ve Gustave Flaubert üzerine belki söylenebilecek çok şey var. En Kitaplık'ta bu hafta Selahattin Yusuf'la beraber Madame Bovary'yi konuştuk.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi okumalar herkese.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.